Merhaba herkese. Bugün artık 2-6 yaş arası ilk çocukluk dediğimiz dönemle ilgili bilgiler vermeye başlayacağım. İlk çocukluk döneminin özelliklerini paylaşmaya başlayacağım sizinle. Bugün bölüm bölüm ayırmadan sadece genel özelliklerini vermeyi planlıyorum. Genel özelliklerine baktığımız zaman bu dönemde ilk çocukluk döneminde bilişsel gelişiminin çok hızlı olduğunu görürüz. Çocuk hafızası gelişir çocuğun, akıl yürütmeye başlar. İşte gece olunca televizyon izlerim, gece yatmadan önce dişlerimi fırçalarım gibi artık 2-6 yaş arasında bu tür akıl yürütmelere başladığını görebiliriz. Daha bağımsız olma arzuları vardır. İşte onu ben giyerim, bunu ben yaparım, hayır yemeği ben kendim yiyeceğim gibi. Sosyal ilişkileri öğrenirler. İşte misafir gelince hoş geldin deme, giderken güle güle yapma ya da işte birazcık daha büyüdüklerinde 6. yaşa doğru artık birazcık daha sohbet etme, sosyal ilişkilerde daha aktif rol almaya başlarlar diyebiliriz. Kendi yaşıtlarıyla oyunlar oynarlar, toplu oyunlar. El-göz uyumu sağlayabilirler bu süreçte. El-göz uyumu ne? Mesela işte masada bardak varken bardağı almak istiyorsa bardağa bakarken bardağı da eliyle tutabilir bir taraftan. Ondan önceki dönemde çok fazla odaklanamazdı. El-göz uyumu tam oturmamıştı çocuğun. Bu dönemde artık yavaş yavaş tam gelişiyor diyebiliriz. Öz bakım becerileri kazanırlar. Yemeklerini kendilerinin yemesi, tuvalete kendilerinin gitmesi ya da işte kıyafetlerini yavaş yavaş kendilerinin giymesi gibi kendi yaşamlarını devam ettirebilmeleri için gereken temel becerileri kazanmaya başlarlar. Ve aslında bunları kendi başlarına da yapmak isterler diyebiliriz. Burada gerçekten de çocuğun bu ihtiyaçlarının da farkında olmak lazım. Bir kendi başına bir şey yapmaya çalışıyorsa o şeyi yapamayacağını düşündüğümüzde bile işte birazcık ona fırsat tanıyabiliriz diyebiliriz. Mesela diyelim ki anne ya da baba bulaşık yıkıyor. Çocuk da yardımcı olmak istiyor da tabii ki bulaşığı yıkayamaz. Ama işte onun yıkayabileceği kapları da onun önüne verebiliriz. İşte ona zarar vermeyecek olanları. Bu sayede ben de yapabiliyorum, ben de yapabilirim duygu hislerini de öğrenmiş olur çocuk. Bunun da farkında olur. Tuvalet eğitimi yine bu dönemde çok önemli. Tuvalet eğitimini kazanırlar. Bunlarla ilgili ayrı videolar çekiyor olacağım zaten. Şimdi sadece genel özelliklerinden bahsediyorum. Cinsel farklılıkları öğrenirler. İşte kadın erkek farklarını öğrenirler. Kendileri cinsel kimlik kazanırlar. Kendini tanımlarlar. Ben bir kız çocuğuyum, erkek çocuğuyum gibi. Mesela bu dönemde de kendine uygun görmediği, zıt gördüğü cinsin cinsiyetle ilgili rolleri kabullenmezler. Örnek vermek gerekirse kız çocuğuysa bir kıyafetin erkek kıyafeti olduğunu düşünüyorsa, onu öyle gözlemlemişse, mesela onu o tişörtse mesela onu asla giydiremezsiniz ona, çığlık atar, hoşlanmaz bundan, izin vermez.
Ek olarak bu dönemde toplumsal rolleri de öğrenecektir. Toplumun kişilere yüklediği rolleri ve dönem sonuna doğru da sosyal kurallara uyum sağlayacaktır. Örneğin biz eğer ona yerlere çöp atılmaması gerektiğini söylüyorsak çocuk artık bu dönemde yerlere çöp atmamaya özen gösterecektir. Ya da işte çiçekleri kesmemeye, onları koparmamayı biz öğrettiysek çocuk bu davranışı sergilemeyecektir. Yani sosyal kurallara, toplumsal kurallara uyum sağlayacaktır diyebiliriz. Bugün şu an anlatmak istediklerim bu kadar. Genel özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Diğer videolarda fiziksel, bilişsel, ahlaki özellikleri de, psikososyal özellikleri de işliyor olacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere.